Arkadaşlar hayatınızın tadını çıkartın. Almanya'ya geldi, yurt dışına yerleştiğiniz zaman iş, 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 para, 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 para. Göbeğim çıkmıyor değil mi?
Hayır. <laughs>
Para, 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 para deyip koşturmayın. Hayatınızı yaşayın, başka yerler görün, başka şehirler gezin, başka mekanlara gelin, gezin yani. Yapmayın bunları arkadaşlar, rica ediyorum ya.
O elindeki su benim mi?
Dur şekil yapacağım. Zengin hesabı.
<laughs>
Benim viskim bitti de arkadaşlar. Vodka'ya takılıyorum. Şaka bir yana içkiye karşıyız arkadaşlar. İçki içmiyoruz, rica ediyoruz yani.
Hele ki 3 aylardayız yani.
Tabii tabii tabii. Allah korusun yani. Normalde de içmiyorsunuz. Hele bu aylarda falan daha çok dikkat ediyorsunuz.
Yiğit o. Yapma annem.
Yiyoruz, içiyoruz yani. Kendinize popüler davranın. Birazdan devam edeceğiz yani. Çok güzel bir yerdeyiz değil mi Ömrüşkom?
Evet ömrüm. Şöyle kısaca bir şöyle.
Güzel bir yerdeyiz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın.